Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Aslan Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili aslanlar, neyse halimiz çıksın falımız. Şimdi burada hemen çok güzel bir yolumuz çıkmış. Şimdi bu yol ne olabilir? Bu yol şehir dışı, belki yurt dışı ile alakalı. Eğer sen yurt dışı işlerle ilgilenen biriysen ya da yollar, yolculuklar yapıyorsan bununla alakalı olabilir. Ve önü de açık çıkmış. Hatta bak bir tane de kısmetim var. Belki de şöyle de olabilir. Ama ben yurt dışına nereye gideceğim ya falan diyorsan, belki de yurt dışından birinin sana gelmesi gibi bir durumda olabilir. Hadi bakalım. Evet, şimdi burada diyor ki bir şeylere çok yüreğin kabarmış. Şimdi ne gibi bir, bir şeylere yüreğin kabarmış? Şimdi önümüzdeki günlerde ayın on üçü gibi bir dolunay yaşanacak biliyorsun. Dolunay bir şeyleri büyütmek, bir şeyleri sonlandırmak, bir şeylerin tamamlanması gibi anlamlara geliyor ya. Burada diyor ki gizli saklı kalmış, gözünün önünde olup da ama senin görememiş olduğun bir şeyleri görmekle alakalı bazı durumlar yaşanacak diyor. Bu ikili ilişkilerle ilgili olabilir. Hayatındaki insanla ilgili olabilir. Ne olabilir? Yani böyle e, bir şeyleri fark etmek, bir şeyleri görmek, bir şeyler bulmak. Hatta o bulduğun şeyleri eğer bir... Ya şimdi açık açık da söyleyemiyorum. Şimdi tabii ki biz kolektife bakıyoruz biliyorsunuz. Hayatınızdaki insanla ilgili eğer bir aldatılma durumundan şüpheleniyorsanız yahut da bir yerleri kurcaladın, bir şeyler buldunsa o bulduğun şeyi resim mi buldun? At kenara. Mesaj mı buldun? At kenara. Ne olacak? Burada diyor ki elbet bunu kullanacağım bir zaman gelecek ama bu zaman şu zaman değil, bu doğru zaman değil. Sabret, sabırlı ol. Evet, şimdi burada hemen önümüzdeki günlerde diyor ki tartışmalardan, kavgalardan, gerilimlerden uzak dur. Burada merdiven basamakları çıkmış. Aslında hayatında kendini böyle değersiz gibi, kaybolmuş gibi, kurban gibi hissediyorsan hemen oradan çık. Merdiven çünkü sana hiç yakışmıyor. Merdiven basamaklarını yukarı doğru tırmanır gibisin ve merdiven basamaklarının en tepesine bir bayrağı dikmişsin. Demek ki zafer elde edeceksin. Şimdi diyor ki önümüzdeki günlerde <clears throat> özellikle de ayın yedisi sekizi gibi kendini sağlık konularında e, kalabalıkların içinde olma, vallahi böyle virüsler virüsler Allah'ım korusun yani, Rabbim korusun, hastalığa hastalığa yakalanabilirsin. Sa- sakın kendini koru. E, borç almak, kredi almak, bunun gibi konular varsa şimdi hep bunlar için, yani bir şeyler başlatmak için doğru zaman değil, beklemede kal. Ama ne için doğru zaman? Geçmişten beri gelen konuları halletmek için doğru zaman. Şimdi burada diyor ki eşinin gelirleriyle ilgili yahut da sağlık konularıyla ilgili, hani ne olabilir? Eşinin gelirlerinin çok üzerinde masraflar olmuştur. Burada dikkatli olmak lazım diyor. <clears throat> Hayatını Kolaylaştıracak fikirler. Belki böyle ne olabilir? İşte ne bileyim, çok sevdiğim bir dostum vardır. Böyle onunla sadece dertleşebiliyorsundur. Ondan akıl, yani aklına fikrine de güveniyorsundur. Ondan akıl almak, fikir almak ve bunları kendin için işte harekete geçirmek belki de senin için önemli olacak diyor. Çok güzel fikirler alabilirsin. Yani bu insan sanki senin bir böyle yolunu aydınlatacak gibi görünüyor. Sosyal çevrende arkadaşın olabilir bu. Bak aslında onun dışında daha güzel süreçlere giriyorsun. Bak mesela burada iri yapılı bir erkek var. Burada bir bayan var. Sanki elinde böyle bir büyükçe bir çiçekle, bak bir elinde hediye bir elinde çiçek gibi. Ama ne zaman? <clears throat> Az bir zaman daha var buna. Hayatından giden birisi varsa onun belki de geri dönmesi gibi bir durum olabilir bu. Bak çok güzel bir ördek yakalamışsın. Burada diyor ki senin hayallerin önümüzdeki günlerde gerçek olacak. Birileriyle yüzleşmeler yaşayacaksın. Şimdi burada diyor ki evet birileriyle yüzleşmeler yaşayacaksın. Sorun, yani böyle beklenmedik olaylara o kadar çok açık olacaksın ki. Ee, burada ne olabilir? İşte daha az konuşman, aklını fikrini kendine saklaman, e, böyle akıl, akıllıca hareket etmen gerekiyor. O yüzden diyorum ya, böyle bir olay yaşamışsan eğer sakın dikkatli ol, akıllıca davran. Evet, nerede kalmıştık? Kusura bakmayın. Şimdi birileri gelince böyle oldu. Şimdi burada diyor ki evet ne dedik? Gizli saklı bir şeyler varsa bunları hiç açığa çıkarmıyoruz. Gizliden gizliden yürütüyoruz, tamam mı, işlerimizi? Ee, burada diyor ki bunun dışında çok radikal değişimler yapacaksın sen kendi hayatınla ilgili. Ne zaman biliyor musun? on üç Nisan. Şimdi on üç Nisan'da bir dolunay olacak. Bu dolunay sen de diyor ki bu dolunay sana ne getirecek? Hayatına bir, bir hareketlilik getirecek. Ne olacak? İlişkilerde, e, trafikte, kardeşlerle olan iletişimlerde e, temkinli olman gerektiğini unutma. Sakin kalmak senin için çok önemli olacak. Yani şimdi sorunları çöz, bir takım sorunlar varsa bura, buralarda yaşanan, evet sorunları çözme, sorunları çözmek için adım atacaksın ama gereksiz olan iletişimden ve tartışmalardan kesinlikle uzak durman gerekiyor. Yani şimdi tartışmalar, gerilimli durumlar burada sana yaramayacak diyor. Bazı konularda evet çok radikal değişimler yaşayacaksın. Yani böyle geçmişte seni strese sokan bir takım hayal kırıklıkları yaşadığın konular, durumlar. Şimdi artık diyor kendi, seni kendine getirecek durumlar yaşanmaya başlayacak. Ne olacak? Bir kere kendini çok fazla geliştireceksin önümüzdeki günlerde. Belki bazı eğitimler almak isteyebilirsin. Yani ya da ne bileyim iyi iş, kariyer, bu konularla ilgili çok önemli atılımlar yapacaksın. Gerçekten şöyle geç, yani hani önümüzdeki günlerde şöyle geç, dönüp geçmişten bugüne dönüp baktığında diyeceksin ki evet ya ben nereden nereye geldim, neler yaşadım ama şimdi neredeyim? Belki de bunu diyeceksin diyor.
Ee, evet, sıkıntılı ve birazcık boşlukta gibi hissedebilirsin kendini. Ama bunların hep geçici olduğunu sakın unutma. Para konuları, sağlık konularında dikkat et. Ortalıklardaki hastalıklara karşı dikkatli ol. Para konularında evet güzelleşmeler olmaya başlıyor. Nisan yirmisinden sonra daha da güzel eline paralar geçmeye başlayacak. Maddi açılardan çok rahatlamaya başlayacaksın. Ee, ve dolunayda işte bir takım yalanlar ortaya çıkacak. Yani bir tamamla, tamamlanma sürecine gireceksin ya. Burada diyor ki bazı yalanlar ortaya çıkacak. Bazı gizli kalmış şeyler ortaya çıkacak. Kararsız olduğun bazı konular varsa bu konularla ilgili artık net kararları almaya başlayacaksın. Ama yirmisine kadar yeni adımlar atmaktan kaçınacaksın. Özellikle de beşinci ayda hayallerini çok güzel bir şekilde gerçekleştirmeye başlayacaksın. Böyle miras konusu gibi konular varsa bu konularla ilgili çok güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Burada bir atı tutmuşsun, demek ki muradına ereceksin. Çok güzel bir kedi tutmuşsun, böyle öpüyorsun. Diyor ki çok rahatlayacağın zamanların içerisine giriyorsun. beşinci aydan itibaren tam anlamıyla bir rahatlama yaşayacaksın. Hayatın öncesi ve sonrası olacak. Öncesi sıkıntılı, belirsizliklerle doluysa sonrası çok güzel olacak. <clears throat> Hadi bakalım. Dökelim tabağımızı, bakalım ne diyecek bize. Şimdi burada diyor ki gerçekten hayatının genelinde, yani şimdi biz evlenene kadar, biz bayanlar evlenene kadar hayatımızın ilk yarısı değil mi? Ailemizle olduğumuz süreç, ilk hayatımız, hani ilk, ilk baharımız. Evlenirsin, ikinci baharını yaşamaya başlarsın. Çocuğun olur değil mi? Üçüncü baharını yaşamaya başlarsın. Senin de ilk baharında, ikinci baharında pardon. Görüyor musun? Yani bu Aslan Burcu'nun kaderi zannedersem ya, böyle hep sevdiklerinden ihanet görür. Hep böyle çok sever ama karşı taraf o kadar da çok sevmez sanki, değil mi yani? Bakar mısın? Sen burada ne hayaller, ne dilekler, ne güzellikler kuruyorsun kafanda. O ağzını açmış görüyorsun inşallah, bak. Bakar mısın? O ağzını açmış resmen sana saldırmaya çalışıyor. Böyle yemiş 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 kocaman da göbeği var yani. Evet, burada ama merak etme, gidecek artık hayatından. Burada temiz güzel bir ay doğmaya başlıyor. Şurada iri yapılı biriyle telefon görüşmesi yapacaksın. Hayallerin gerçek olacak. Şimdi burada diyor ki önümüzdeki günlerde beklediğin bir para varsa, bir miras varsa bu konularla ilgili çok güzel gelişmeler, gelişimler olmaya başlıyor. Yani böyle e, ortak paylaşılacak paralar varsa bunlar sana geliyor diyor hemen önümüzdeki günlerde.
Bunun dışında burada bir karınca çıkmış. Maddi bolluğa, bolluğa, berekete kavuşacaksın. Bir taraftan da kendini çok güzel bir şekilde geliştireceksin. Ama gerçek, gerçek anlamda, yani böyle hayal, hayali olan şeyleri bırakıp gerçeklerin peşinde adım atmaya başlayacaksın. Çok güzel bir ev fırsatı yakalayacaksın. Bakar mısın eve, hem de böyle <clears throat> bak. Bu eve giden yollar önünde açılıyor. Deve yüküyle kısmetim var. Sen büyümüşsün, o karşındaki küçülmüş gibi görünüyor. Karşındaki biraz daha küçülmüş gibi görünüyor. Hadi bakalım, kendini büyüteceğin, kendini geliştireceğin, kendini artık herkese kanıtlayacağın bir sürecin içerisine girmiş bulunuyorsun. İnşallah en hayırlısı, en güzeli, en kolayı gelsin seni bulsun. İş, para, kariyer konuları ile ilgili hayatına istediğin gibi bir düzen getirmeye başlayacaksın. Yani tam anlamıyla çok güzel bir düzen gelecek hayatına. Yalnız birisiyle, birileriyle tartışmalar, gerilimli durumlar yaşayabilirsin diyor. Bu aralar birazcık kendini fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Ne olabilir? Böyle bir belirsizliğin içinde hissediyorsundur kendini. Böyle biraz yani aldatılmış gibi, kandırılmış gibi hissediyor olabilirsin. Bu da diyor ki e, ama diyor merak etme diyor. Orada önemli ayrıntılar var. Onlara bir kere odaklan. Bir de bunlarla ilgili çözüm yolları geliyor. Daha güçleneceğin zamanlara giriyorsun. Şu anda hanenin içinde huzursuzluklar varsa hiç merak etme, ilahi sistem tarafından diyor korunuyorsun. Sezgilerin ve rüyaların çok güçlü olacak. Kararsız olduğun konularla ilgili bir yenilenme sürecine giriyorsun. Çok güzel destekler ve yardımlar göreceksin diyor. Artık hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Ancak burada diyor ki gerçekleri görerek ilerle. Gerçeklerden kaçma. Bazı şeyler bitecek, bazı şeyler sonlanacak hayatında ama kendini güvende hisset. Kendini güvende hisset. Evet, biraz mücadelelerin olabilir. Özellikle de gizli düşmanların var. Bunlarla ilgili biraz mücadelelerin olabilir. Ancak burada planlı olmak da senin için önemli olacak. Çok çalışacağın bir sürece giriyorsun. Özellikle de geçmiş konular, geçmiş mevzular, bunların hepsinden özgürleşeceksin diyor. Kafa karışıklıkların var birazcık ama diyor ki iletişim, iletişim kurma diyor. Kafa karışıklıklarınla ilgili. Sabret diyor. Çünkü neden? E, çünkü onun zamanı gelecek diyor. Maneviyatın yükselmiş, biraz sorumlulukların artmış gibi ama böyle bir e, sosyal çevrenden de çok güzel destekler alarak hani sorunlarınla ilgili bir güzel bir başlangıç, bir ortak nokta bulmak, bir sıkıntıların, sorunların giderilmesi gibi durumların içinde olacaksın diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgili aslanlar, aslan burçtaşlarım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.